Evet arkadaşlar. Çok değişik bir şey oldu burada. Ben yapmadım bunu. Karşılaştım yani. Bir insanın böyle bir şey yapması mümkün değil. Çok değişik bir şey bu. Nasıl oldu bilmiyorum yani. Plasma Craft ile ilgili galiba bu. Bende mod var. Bakalım bir. Evet. Plasma Craft ile ilgiliymiş bu. Tam yemek yerken karşıma çıktı. Ben de hemen çekeyim diye. Çok özür dilerim. Oha. Kasıyor biraz. Bayağı değişik. Neyse. Görüşmek üzere. Bu videoyu bunun için çektim ama harbiden değişik bir şey olmuş yani. Burada hala bir şeyler oluyor. Ama yani çok değişik ya. Hiç bozulmadan olmuş yani böyle bir şey aşağıya kadar. Değişik bayağı. Neyse, bunun için söylediğim gibi bunun için hemen çekmeye başladım videoyu. Videom burada bitti. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.